Cebimde biletim, ben kendi gezenim. Yollara çıkınca rotamı çizerim. Bazen hiç olmaz konaklayacak yer. Kendi gezen sen, yollar devam eder. Belki de seyahatin tam ortasındayım.
Belki de seyahatin tam ortasındayız.
Şimdi Disneyland otobüsündeyiz. Santa Fe'deyiz. Disneyland'a gidiyoruz. Günaydın hepinize tekrardan. Şimdi Disneyland Paris'e gireceğiz. İlk kontrollerden geçeceğiz. Ondan sonra da sağ taraftan Disneyland'a gideceğiz. Benim Walt Disney Stüdyoları videomu izlemeyenler bundan önceki videoyu da onu izleyebilirler. Evet, Disney'de güne Mickey'nin dansıyla başlıyoruz. Bu yürüdüğüm yer Main Street diye geçiyor. Burada sağlı sollu dükkanlar var.
Burası Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir arabaya biniyorsunuz. Trenle devam ediyoruz. İçeride gösteriler var. İçerileri çekmek istemiyorum. Biraz sıra var. Burası en fazla yoğun olan aktivitelerden bir tanesi. Sabah saatlerinde geldik.
Evet, maden treni. Şimdi bu trene bineceğiz. Bu biraz hızlı bir tren. Hızlı roller coaster'lardan. Dağa çıkacak, iki kere dağdan düşecek. Kalp problemi olanların binmesi de önerilmiyor bu arada.
3 kere düşüş yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok <laughs> tehlikeli gerçekten. Çok da hızlı. Birçok yerde gözümü kapadım. Bak geliyor ya, nasıl geldiğine bak. Abi çok hızlı gidiyor ya. İnanın çok, hani bir kere binerseniz bir daha ikincisi olmayabilir. Çok hızlı, acayip hızlı. Biraz bir kendime geleyim istedim ya. Şu bota binmeyeceğim. Biraz sonra binerim. Biraz botu izleyeyim. Belki buradan Phantom Manor'a gideceğim. Bazı dükkanlar var burada. Burası Cowboy mahallesi gibi bir şey. Buradaki dükkanları da gezmek keyifli. Restoranlar falan da var. Kafeler var. Last Chance Cafe var mesela. Orası güzel bir kafe. Şimdi bu gemi buradaki gölün etrafında sizi gezdiriyor. Disneyland Paris turumuz devam ediyor. Size yürüyerek bir tur yaptırmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de her şeyi göstermeye çalışıyorum. Bu sene benim 8. senem Disneyland'da. Her sene gelmeye çalışıyorum. Pandemi döneminde gelememiştik ama her sene hemen hemen buradayım diyebilirim.
Phantom Manor şu arkada duruyor. Günlerden beri buradayım tabi. Geldiğimde bir kere binmiştim. Bugün de benim son günüm. Çok kalabalık, o yüzden vaktim yok ama benim videolarımın arasında zaten Phantom Manor'la ilgili videolar var. Bakabilirsiniz. Phantom Manor çok güzel bir aktivite. Böyle hayaletlerin olduğu bir evdesiniz ve trenle dolaşıyorsunuz ama çok güzel.
Bonjour et bienvenue à bord du train Washington. Nous quittons actuellement la gare de Main Street pour un tour complet autour du parc. Nous vous rappelons que les gares de Fantasyland et de Discoveryland seront fermées, fermées. Merci de bien rester assis et de garder votre tête, bras et jambes à l'intérieur du train. Nous vous rappelons également qu'il est interdit de manger, boire et fumer à l'intérieur du train. Merci. Ladies and gentlemen, hello and welcome to the train Washington. We are now leaving Main Street Station for a complete turn around the park.
Şimdi burası Frontierland istasyonu. Burada indik, bir gösteri var. O gösteri için geldik buraya. Aslan Kral'ın gösterisi var. Bayağı bir sıra varmış. Çok uzun sıra. İnşallah yetişecek ve alacak. Şimdi Aslan Kral'ın gösterisi var burada. Bunu izleyeceğiz. Frontierland Theater'dayız.
It is time.
Gösteriden çıktık. Şimdi trenle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Frontierland'den tekrar trene bindik. Buradan devam ediyoruz. Muhtemelen belki Fantasyland'e inebiliriz. Ya da Discoveryland'e inebiliriz. Duraklar açıksa. Tua. Gel gel, bu sefer de buraya oturalım. Gel otur buraya.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice Than fire.
Evet, Hakuna Matata'da yemek yedik. Şimdi yola devam ediyoruz. Disney'de daha görecek çok çok yer var. Ben böyle size bir walk tour olarak gösteriyorum, yürüyüş turu olarak gösteriyorum ama çok aktivite var. Bir güne sığdıramazsınız. En az 2-3 gününüzü ayırmanız gerekiyor. Yine de diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Her sene otomatik ben böyle Paris videoları atıyordum. Onların içerisinde Disneyland videoları var. Devam edelim.
Oh, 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 oh.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control.
Bu arkamda gördüğünüz yerde fincan var. Biniyorsunuz, içinde dönüyorsunuz falan, ona binmeyeceğim. Biraz çocuk işi, çok eğlenceli değil. Bunun hemen karşısında dünya çocukları vardı. O da bu sene tadilata girdi. Onun dışında atlı karıncaya binebilirsiniz. Birçok aktivite var. Bunları şu anda hepsini gösteremiyorum. Buradaki zaman da kısıtlı. Yukarılara doğru çıkacağım, mağazaları göstereceğim size tekrardan. Şurası dünya çocukların olduğu yerdi. Bu aktivite bayağı güzeldi ama bu Prenses Pavilion, resim falan çektiriyorsunuz içeride.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have.
Burası Discoveryland. Burada en fazla rağbet gören oyunlardan bir tanesi bu Orbitron. Arkamda görmüş olduğunuz.
Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Ben çok sevmiyorum ama kişinin tercihine göre değişir işte. Şimdi burada başka bir şey var. Geleceğin arabaları Autopia'ya geçiyor. Yani geleceğin arabaları Future Cars. Ama bildiğiniz çarpışan arabaların ray üzerine giden hali. Onu da göstermek istiyorum. Normalde aşırı sıra oluyor. Sabah erken geliyorsanız Disneyland'a buraya girebilirsiniz. Ama onun dışında sıra çok fazla. Bir saatin üzerinde bekleme sıranız olur. Onu da göstermek istiyorum size. İçeride bir 5 dakikalık araçlarla tur atıyorsunuz. 2 kişi binebiliyorsunuz araçlara.
Eğer dışarıda üşürseniz böyle kapalı mekanlar var. Bu koridorlardan yürüyebilirsiniz. Bunlar sadece dekor. Sizin kullanacağınız yerler değil. Dışarıda şu anda geçiş var. Hava biraz soğuk. Üşüdüğüm için buraya girdim. Böyle vitrinler falan var. Bunlara bakabiliyorsunuz. Burada işte icatlar falan yapılmış. Onları gösteriyor. Ya da dinlenmek için tabureler falan var. Oturursunuz, dinlenirsiniz. Burada böyle aletler falan var. Eski dönemden kalma. Yani üşüdüğünüzde butikleri mutlaka bunun için kullanabilirsiniz. Butiklerin içi sıcak oluyor. Zira ben de şimdi girdim içeriye bir tanesine. Evet, Disney'in 30. yılı. Sizleri de buraya bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.